Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de konuşmak istediğim konu kibir. Kibir nedir? Kibiri nasıl aşabiliriz? Nasıl fark edebiliriz? Çünkü çoğumuz kibirli olduğumuzun farkında değiliz. Kibir, insanlığın ortak sorunlarından biridir. Ve e, bu ortak sorun bir alan yaratıyor dünyada ve dünyanın daha çok e, olumsuz şekilde etkilenmesine neden oluyor. Ortak alan dediğimiz şey hepimizin duygularıyla, hisleriyle ve düşünceleriyle beslenen alan. İyi ya da kötü yönde. Kibir de bu ortak alanı besleyen e, ve be-, oradan beslendiğimiz bir alan. Eğer biz dünyayı iyileştirmeye çalışacaksak, e, kibir ve benzeri duyguları da fark edip bunları da önce kendi içimizde değiştirmeye, dönüştürmeye ve iyileştirmeye çalışmalıyız ki o alan iyileşsin, yerine koşulsuz sevgi, e, koşulsuz kabul, e, ve benzeri olumlu duygular girsin. Kibirden, e, nasıl söz edelim? Kibir, e, her insanda var. İnsanların yüzde doksan dokuzunda var. Hatta yüzde yüzünde var diyebilirim. Hatta insanın dünyaya geliş amaçlarından biri de kibrini eğitmek. Çünkü kibrin bir sürü eklentisi var. Eklenti hissi ve eklenti duygusu var. Ee, kibire bir örnek verecek olsak, e, diyelim ki siz, e, bir kişiye ya da bir kuruluşa yardım edeceksiniz. E, yardım ettiniz. E, bu duygu, bunu hangi duyguyla, duyguyla yaptığınız önemli. Acaba kendi egonuzu tatmin edip kendinizi mi rahatlatmak, yoksa gerçekten bütünün hayrına mı yapıyorsunuz? Tab-, tabii ki söyleyeceğiniz cümle şu: evet, ben bütün hayrına yapıyorum. Neden, e, kendimi tatmin etmek için yapayım ki? Ama, e, benim gördüğüm, e, çevremde ve birçok yerde ve bugüne kadar gördüğüm insanlar daha çok işte günahlarını arındırmak, e, iyilik yapıp işte, e, Allah'ın, e, rızasını kazanmak, e, veya kendi egolarını tatmin etmek, gösteriş yapmak amacıyla yapıyorlar. İşte bunların hepsi kibire giriyor. Bazen de kibir aşırı iyi olmaktır. Sürekli insanlara yardım etmektir. Bu da bir kibir. Aynı zamanda aşırı gururlu ve alıngan olmak da bir kibir. Ee, insanlara karşı sürekli her şeyde kendini savunmak da bir kibir. Eleştiri kabul etmemek bir kibirdir. Kendini, e, sürekli, e, çok yararlı, çok iyi zannetmek de bir kibirdir. Kibrin o kadar çok gizli halleri var ki, kibri anlayabilmemiz için, e, şu soruyu sormamız lazım kendimize.
Ben bu davranışı neden yapıyorum? Bu davranışımı yapmamda kaynak nedir? Hangi, e, içimdeki hangi kaynak düşünceler bunu yapmama neden oluyor? Bunu yapınca ne elde edeceğim? Ne kazanacağım? E, bu soruları kendimize sorduğumuz zaman kibir ve benzeri bütün duyguları, e, kontrolünü, e, yavaş yavaş almaya çalışırız veya yaparız. E, soru sormak her zaman söylediğim gibi çok önemli burada. E, günlük hayatta kendinizi gözlemlemeniz gerekiyor. İşte kibir ve benzeri duyguların neden geldiğini, kibrin içinde olup olmadığınızı, bunu fark edip fark etmediğinizi sürekli kendinize sormanız gerekiyor ki e, bunların farkına varabilelim. Öncelikle, e, şunu sormamız gerekiyor kendimize. Kendi içimdeki olumsuz duyguları fark etmek istiyor muyum? Değiştirmek ve dönüştürmek istiyor muyum? Bu soruları sorup kibir, öfke, kızgınlık ve benzeri içimizde yaşattığımız, e, ortak alanı beslediğimiz ve ortak alanın bize, e, gönderdiği, bizi besleyen, e, bu alandan, e, yararlanıp yararlanmadığımız veya, e, biz onu besliyor muyuz? Ancak kendimize günlük hayatta davranışlarımızı, e, neden yaptığımızı, davranışların ne gibi bir yarar sağladığını bize ve dünyaya, e, sağladığını sorarak, e, ancak anlayabiliriz. E, daha ileride, e, bunu ayrıntılı olarak anlatacağım. E, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum.